Spike taşıyıcısı düştü.
Bak oğlum.
Spike bende.
Şu bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada mısın? Bu bir. Pardon iki. Şu üç. Bu dört.
Bir düşman kaldı.
Three.
Ve de arkadaşlar şöyle de bir ulti.
Ulti eğlenmeye hazır mıyız? Bugün çok parça tesirliyim.
Mükemmel bir şekilde ace. Evet selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videomu like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda yanımda bir konuğum var. O da Berşan Özsürer arkadaşlar. Sağ üstteki kartlara ve açıklamalara onun kanalını koyacağım. Onun kanalına gitmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açarsanız, onun kanalından geldiyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun şimdiden. Umarım güzel bir oyun olur. Bugün Sage nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra onu göstermeye çalışacağız yani bir şekilde. Umarım keyifli bir video olur bizim için. iki B var gençler.
Düşman görüldü.
Tamam, güzel vurduk abicim ona. Arka. Allah! Lan. Arka var. Evet, ikinci roundumuza geçmiş bulunmaktayız. Şimdi kardeşim benim. Şuradan adamları şöyle bir atalım. Beyler gelin yanıma. Şuradan sizi bir çıkartayım. Ya da öyle yapmayalım ya. Arka gelen var mı? Arka gelmiş bir tane.
Düşman silindi.
Gel gel gel. Hadi zehiri de açtım. Spike kuralım.
Geliyorum.
Şey olsun, para gelsin.
Senin düşman görüldü. Duvar kuruldu.
Olsun beyler, olsun. Sorun etmeyin, elbet alırız.
Yani iyi koydu.
Aynen aynen, yine adamları bayağı indirdik.
Bu arada yeteneklerine bayıldım ben.
Viper mı? Kanka Viper bu arada çok şekil çar ya.
Aynen kanka.
Beyler mid A W P olabilir. Evet. Çıkmayın abi.
Bariyer kuruldu.
Burayı kapattım.
Spike, Spike bende.
Kaçınılmazdı. Rakip öldürüldü.
Son otuz saniye.
Attın kılıcı bu arada.
Şöyle atalım arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Hadi be.
İyiydi kanka ama. Ben mid'i kapatacağım.
Sova keşif oku atıyor. Dikkat edin Sova'ya. Yemeyin abi, keşif okunu girelim.
Aynen. Ben mid'e şey atacağım. Adamları mid'den gidiyormuş gibi yanıltacağım.
Kanka bence bu elde çekelim, bir deneyelim şansımızı.
Var beyler burada. Sola pustular beyler. Sola pustu adamlar.
Düşman Spike taşıyıcısı düştü. Spike bende. Görevin daha bitmedi.
Öyle mi olacaktı?
Ah.
Yine ait ol.
İyileştiriyorum.
Beyler adamlar B'ye pustular, haberiniz olsun. Onun için biz A'ya dönersek iyi olacak.
Spike yerinde.
A W P var, çıkma.
Çekilin yolumdan.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Sova yüz. elli can var.
Tam Reis'e oyun.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Vurdum bariyeri beyler. Helal.
Helal.
Süper.
Beyler işte budur ya. Adamsınız. Cypher orada. Boşu boşuna göstermeyin. A W P var Reyna.
Duvarın orada var, kaçtı.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
İçeride Cypher var.
Düşman görüldü.
Arka geldi arka.
Tamam dikkat.
Bir düşman kaldı.
Reyna buralarda. Kurun abi.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Bunlara duvar kurdum beyler.
Mit mit.
Düşman görüldü.
Hazır.
Ah!
Pazar mı?
Ulti açtı, dikkat et.
Helal.
Helal. Berk derken?
Ben Berk Rip Tepe'yim desene kanka.
Ben zaten Berk Rip Tepe'yim kardeşim.
Lütfen, lütfen. Lütfen trolle biraz.
Tanımadın mı? Tanımadınız mı oğlum gerçekten?
Marshall herhalde ya. Bak diyelim.
Yürü git lan. Sen de yürü git lan.
Var mı? Can can.
Var kanka gel.
Senin için.
Omen teleport attı.
Gelin abi. Kurun Spike'ı.
Sağda.
Arkaya bak kanka, kanka arkada.
Sağda arkada.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Duvar kuruldu. Çekilin yolumdan.
Düş.
Yürü git lan.
Ah, ve acı.
Beyler devam ki. Moral bozmak yok. Burada Berk Rip Tepe var yani.
Berk sen de kendi yayınlarında elli vuruyorsun, benim yayınlarımda beş vuruyorsun.
Kanka altı ya. Görmüyor musun? Nasıl bir tanesini saymazsın?
<laughs> Kanka alttan deliriyorlar.
<laughs> Çıldırıyor çocuklar.
<laughs>
İyileştiriyorum.
Ultim var bu arada benim, sen.
Benim de var. Burada şey var.
Bariyer kuruldu.
Düşman görüldü.
Kur kanka.
Abi burada biri daha var herhalde. Ultiyi basıyorum, çıkın abi.
Son otuz saniye.
Öf be, ne ulti be.
Düşman yerde.
Ne be? Sen nesin be böyle?
Ne oldu, benim zırh gitti herhalde. Ha, mermi yemiştim. Düşman gelince ne oluyor? Rengi falan değişiyor mu kanka? Sen biliyor musun?
Yok kanka hiçbir şey olmuyor ya. Sadece düşmanın canını azaltıyor işte. Adamla bir can kalıyorsunuz. Sonra kim bıç atarsa. <laughs> Onun olayı o yani gerçekten.
Anlamışlardı.
Ama çok hoş. Ama keşke daha kritik bir roundda bassaydım ultiyi.
Çok hoş kanka. Eyvallah kardeşim benim. Yayınları kaçırma bu arada. Ferit'le kavgalıyız ya. Güzel beyler güzel. Aferin size. Burada odun var beyler.
Çok low. Jet çok low. Bir canlı midde.
Bakın şimdi. Ah. Tam kafadan.
Güzel.
Nerede midin?
<laughs> Bu ne? Bış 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 bış.
Yerine elimle koymuş gibi bir düşman kaldı.
Helal. Kanka bu ne Berşan, bu ne kanka?
Ben dönüyorum abi. Daha gelmezler A'ya. Keşke B'yi boş bırakmasaydınız. Kanka hepimiz B'ye gelmeseydik. Ne yapıyoruz biz?
Düşman görüldü.
Budur aşağı.
Son otuz saniye.
A var. iki A, iki A, iki A.
Geliyorum.
Bir düşman kaldı.
O da burada, o da burada. Hala burada. Zamanı yok.
Son on saniye.
Bu
Güzel.
Helal.
sonuncusuydu.
Peki bir gerçek pro silahı Marshall alayım mı?
Kanka. Yani <laughs> bilmiyorum.
Bak, operatör noob silahıdır.
Operatör noob silahları Marshall Pro.
<laughs> Marshall pro silahıdır.
Aynen bak Marshall Pro çünkü neden tek atmaz kanka o.
Bunu her baba yiğit kullanamaz abi.
Ben de çektim lan Marshall, hadi bakalım.
Ama hadi lan. Hadi bakalım.
Çok pis gaza geldik, öleceğiz şimdi, tek yiyeceğiz ya.
<laughs> Yok yok.
İyi savaştı.
Bu bir.
Helal.
<laughs>
<laughs> Mid yok. B de yok.
Düşman görüldü.
Beyler mid varmış.
Burası. Burası.
Orada.
Gel Reyna.
Sağ.
Lan çalmasaydım keşke. Kanka arka bakacaklar.
Ben dönüyorum şöyle. Çapraz atışı alalım Spike.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Daha çok çalış.
Gel. Reyna burada. Arkadan dolanıyor büyük ihtimalle.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyun.
Kanka seksen vur.
Tamam.
Helalsin be sen.
Eyvallah. Ya Bersan kanka ben seninle beraber geleyim de seni kaldırırım ölürsen ya. Niye ayrı takılıyoruz ki?
Olur kanka. Gel biz B oynayalım ya.
Gel abi gel ya, beraber takılalım. Kanka bu arada Viper ne kadar güzel lan.
Kur kanka duvarı.
Oğlum bu ne?
Çok güzel değil miyim?
Üf. Bak videoda kendini izlersin.
Yemin ederim.
Şu güzelliğe bak.
Vallahi mi diyorsun?
Dur bakayım bir daha.
Çok güzel kadın ya bu Viper.
Bayağı iyi kanka. Ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim.
Yüzden bir takımız.
Berk Riptepe.
Lay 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 lay. A var üç üç kişi.
Geldim A'ya. Geldim geldim geldim.
Hepsi A beyler. Hepsi A.
Geldi geldi geldi. Cypher kırk canlı.
Arkandan geliyor lan. Ha, evet.
Cypher çok low kanka. Sen de oyun. En var. Kendine can bas. Sakin oyna, sakin oyna, koşma.
Nasıl vuramadım? yüz kırk dört vurmuşum. altı can.
Hmm, iyi deneme.
Süper oyun. Tam duvarı kuracakken.
Kanka o nasıl duvar kuruyorsun? Hayatım.
Hayatım ne lan?
Ses var, kur kanka.
Vurdum.
Bariyer kuruldu.
Aa tamam.
Hadi girin lan şimdi.
Orba alıyorlar. Kırarlarsa direkt öldürelim.
Aynen.
Spike burada, Spike burada.
Beyler gelin buraya. Oğlum hadi.
Yük kalmadı.
Helalsin be.
Oh be, lova adam ya. Çabuk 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 çabuk.
Peki bir çılgınlık edip marşal çekmem yok mu kanka?
Bilmiyorum kanka. <laughs> Ben buraya duvar atacağım.
Heh.
Beyler Reyna burada. Duvar attım. Kırıyor beyler, yardım kırıyor.
Geldik geldik. Smoke içi geçti, smoke içi geçti Reyna. Smoke içi geçti.
yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz vurmuşum. Kanka. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum.
Solda o da.
Ve mükemmel bir oyun abi. Evet.
Savunucular kazandı.
Görmüş olduğunuz gibi Berşan'la birlikte güzel bir oyun oldu. Çok fazla kill alamadım ama genel olarak eğlenceli bir maçtı. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.